Mantıklı.
Görüşünden daha mantıklı. Anladın mı? Daha açıklanabilir tarafı var. Adam takımına güveniyor, diyor ki kimse şampiyon olamaz, ben olurum diyor.
Aynen. Güveniyorum.
O ne ya, yüzde birlik bitmez, yüzde iki buçuk Konya.
Dedik bitmez. Bak.
Önce
Bu arada Abdülkerim abi sözünü kesiyorum güzel bir şeyle.
estağfurullah.
İyi ki doğdun. Allah sana sağlıklı sıhhatli ömürler versin.
Aa geçti mi on iki?
Bugün doğum günün oldu şu anda.
Aa, Apo ne zaman ya?
İyi ki doğdun,
İyi ki doğdun.
Vay
mutlu
Seni
Apo!
olsun.
seni çok seviyoruz.
Vay, doğum günü kutlu olsun Apo!
Büyük Fenerbahçeli. Ben de öpeyim. Şöyle Abdülkerim abi.
Öperiz şimdi kalkınca, dur.
Öpeyim.
Kalkmayın ya.
Olsun. Allah sağlıklı sıhhatli ömürler versin.
Kalkmayın ya.
Apo!
Ya kalkmayın. <laughs> Durun.
<laughs> Hocam ne yapıyorsun?
Hocam kim yapıyor bu baba elini? İyi ki doğdun hocam.
Göster göster. Göster.
Hocam iyi ki doğdun.
Hocam iyi ki doğdun.
Benim de doğum günüm değil mi?
Canım abim.
Hocanın da doğum günü.
Hocam iyi ki doğdun. Teşekkür ederim.
Hocanın da doğum günü biliyorsun değil mi?
İyi ki doğdun.
Hoca
Rasim iyi ki doğdun.
Hacı.
Hoca her gün doğuyor. <laughs> Güneş gibi.
Ertemciğim.
Hoca her gün.
Ertemciğim iyi ki doğdun kanka.
Hocanın da doğum günü bugün.
Ertem kırk yaşına bastı.
Her gün.
Her gün.